Günaydın arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün kalktım. İlk önce güvercinlerime yem attım. Bakın orada hepsi bekliyor. Şimdi hepsi gelecek. Burada yem atmıştım. Onları yiyecek. Genelde her pazar günü ben bunu yapıyorum. Onların karınlarını doyuruyorum. Onlar da alıştılar. Şimdi beni gördükleri için gelmiyorlar. Birazdan hepsi dolacak bu çatının üzerine buraya. Bazen martı falan da geliyor. Bunların karnını doyuracağım. Ondan sonra mutfağımda biraz bulaşıklar var arkadaşlar. Onları yıkayacağım, temizleyeceğim. Akşamdan kalma yorgundum biraz. Onları toplayacağım. Oraya o kısmı hızlı bir şekilde yapacağım. Sonra kahvaltı hazırlığına geçeceğim. Oğlumla eşim maça gittiler. Onlar gelene kadar onları yapacağım. Bugünü bu şekilde geçireceğim. Başka bir şeyler yapar mıyım bilmiyorum. Şimdi kuşların gelmesini bekliyorum. Size onları da göstereceğim. Bakın nasıl geldiler. Ay nasıl topluyorlar tane tane tane. Çok hoşuma gidiyor onları izlemek böyle. Bakar mısınız? Gagalarıyla nasıl toparlıyorlar. Böyle. Bazen yağmur yağınca da bu çatının üzerinde su birikiyor. Bakın orada da var zaten. Onu içiyorlar. Seyrediyorum ben bunları burada. Camım da e, toprak gibi yağmur yağdığı için lekelenmiş arkadaşlar. Eğer fırsat bulursam onu da silmeyi düşünüyorum ama bugün biraz zor. Başka işlerim var. Bakar mısınız? Minik minik yürüyorlar. Ben çok seviyorum böyle kuşları, hayvanları. Bakın. İki dakikada topladılar. Bakar mısınız? Bir tane kalmadı. Doymadılar mı acaba? Daha fazla atacağım da alt o binada yaşayanlar var arkadaşlar. Uyuyorsa diye ses yapmak istemiyorum. Çünkü buğday atıyorum. Buğday da böyle çıtır çıtır ses yapıyor. Bir şey derler diye de çekiniyorum açıkçası. Evet, karnını doyuran gitti. Bakın. Şöyle. Birkaç tane kaldı. Evet arkadaşlar, bunları da doyurduğumuza göre ben şimdi mutfağımdaki bulaşıklarımı toplayayım. Ondan sonra kahvaltı hazırlığına geçeyim. Kahvaltıda da ne yapacağım bilmiyorum. Feride patates yaparım büyük ihtimalle. Ee, baharat bir patates yaparım. Ondan sonra da kahvaltı tabağı hazırlarım. Hafif bir şeyler. Hadi şimdi geçelim mutfağımızı toparlayalım. Hızlı bir şekilde toparlayayım arkadaşlar. Ondan sonra kahvaltı, kahve içerken tekrar konuşuruz. Evet, ben başlayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, temizlik işlemi bitti. Ay yoruldum ama bitti. Biraz sağa solu temizledim. Her yeri temizledim. Şimdi biraz geç kaldım. Hemen kahvaltıya başlayalım. Burada aldığım patatesleri koyacağım. Şimdi yıkayacağım biraz. Süzülene kadar bir kahve içerim. Ondan sonra bunun sosunu hazırlarım. Peynir atarım. Şey yaptım arkadaşlar, komple yıkadım. Ben o şekilde yıkıyorum. Süzülüyor. Zaten hemen kullanmadığımız için kurutuyorum. Güzelce içi dışı temizleniyor. Şimdi kahve makinemizi de su tutup çalkalayalım. Şöyle kahve yapalım. Kahve. Evet, şimdi kahvemi içeyim arkadaşlar. Ondan sonra kalkacağım. Kahvaltımı hazırlayacağım. Ben biraz dinleneyim. Kahvaltıda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen patatesimizin sos şeyini yapalım. Sosunu. Şöyle iki üç diş sarımsak yapacağım. Hemen. Çünkü saat bayağı ilerledi. Birazdan gelirler. Çayın altını yaktım. Şöyle hemen. Bu arada elimi de çizdirdim aygaza, demirine temizlik yaparken. Evet, sarımsaklarımızı böyle güzel rendeledik arkadaşlar. Bunun içine koyduk. Şimdi bunun içerisinde karabiber, kırmızı biber, kekik ve tuz var arkadaşlar. Bunları da güzelce boşaltalım bunun içerisine. Çok yağ eklemeyeceğim bu sefer. Zeytinyağı. Evet, bu kadar yeter. Bu burada güzelce soslansın, birbiriyle pekişsin. Şimdi ben patateslerimi güzelce ikiye ayıracağım. Şöyle böyle şu kısmını alayım, yıkadım güzelce. Bunun kabuklarını soymayacağım arkadaşlar.
Toprağı falan yok zaten, tertemiz görüyorsunuz. Bu kadar yeter. Şimdi bu sosumuzu bunun içerisine dökelim. Her şey var zaten içerisinde. Güzelce birbirine yesin. Böyle karıştıracağım. İyice karışsın. Hmm, mis gibi sarımsak koktu. Evet arkadaşlar, ben böyle hazırlıyorum yağlı kağıdı. Bir yağlı kağıdı dört parçaya bölüyorum. Şöyle içerisine yerleştiriyorum. Tam geliyor. Şimdi bunu hemen boşaltalım. İçerisine sosunu da böyle yerleştirelim ve pişirmeye gidelim. Bakın. Hadi gidelim pişirelim. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim size. Güzel baharatladık, her şeyini yaptık. Şimdi feyriye atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben bu Fairy'den çok memnunum gerçekten. İyi ki de almışım ben bunu. Ee, diğeri de Kumtel'de güzeldi ama Fairy daha güzeldi. Şimdi sıcaklık iki yüz derece. Süre hmm, bence süre yirmi yapacağım. Eğer yeterli gelmezse tekrar çoğaltacağım. Başlayalım. Evet, bu burada çalışsın. Şimdi gidelim biz diğer kahvaltılıkların yanına. Evet arkadaşlar, patatesimizi koydum. Şimdi yumurta haşlıyorum. Şu gördüğünüz kahverengiler köy yumurtası, şu beyaz da normal yumurta. Ben köy yumurtasını yemiyorum. O yüzden bu ikisi e, oğlumla eşimin. Şimdi bunu götürüp ocağa bırakacağım. Yapacağım. Şimdi tavaya yağ koydum. Bunu belki biliyorsunuzdur. İçine un ekleyeceğim. Biraz yansın. Bu. Üstüne de böyle iki tane yumurtam var. Yumurtayı böyle çırpacağım. Un kızardıktan sonra üzerine koyacağım. Böyle azıcık tuz atacağım. Birazcık da unu atacağım. Çok tuzlu olmasın. Yeterli. Şimdi unumuzu koyalım. Böyle göz kararı unumuzu. Az gelirse ekleriz yine. Şimdi temizlik falan derken geç kaldım. Evet, böyle biraz daha pembeleşsin, yumurtamızı ekleyeceğiz içine.
Evet, yeterli. Bu kadar pembeleşince arkadaşlar içerisine yumurtamızı ekliyoruz. Yumurtanın içerisine de arkadaşlar çok az bir miktarda, yani birkaç damla su koydum. Güzel kabarsın diye. Ve diğer işlemine geçelim. Şöyle hemen bir salatalık keseceğim. Şöyle kenara alayım da siz de görün. Şöyle az koyacağım. Yerse alır o zaten. Şöyle kaşık. Böyle yeterli. Bunu kenara alalım. Herkesin tabağı ayrı oluyor arkadaşlar bizde. Kimisi bal seviyor, kimisi acı sos seviyor. Oğlumun da acı sosunu koyalım böyle. Ona da bunu koyalım. Ben kendime de biraz acı sos alayım. Hiç. Bu da bana yeter. Bir taraftan yapıyorum arkadaşlar, bir taraftan da dağıtıyorum. Arka tarafı görün. <laughs> Yaptıklarımı oraya atıyorum. Evet arkadaşlar, bunların yanına şimdi peynir falan koyalım. Şöyle bir kaşar ekleyeceğim. Ben kaşar yemediğim için kendime almayacağım. Eşim yiyor. Şöyle. Kendime de koyayım birkaç tane. Yeter. Eşime biraz beyaz peynir. Bir dilim. Bana da çok az beyaz peynir. Benim oğlum da beyaz peynir yemiyor arkadaşlar. Çok, o konuda çok müzdaripim yani. Beyaz peynir, zeytin yemez. Şu yumurtamızı da koyalım şöyle kenara. Bunu da böyle kenara koyalım. Şimdi eşimi aradım, ekmek getir dedim. Ekmek getiriyor. Bunu da şöyle alalım. Evet arkadaşlar, bakın. Kahvaltımız da böyle. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz biz. Evet arkadaşlar, açılışı da buradan yaptım. Kapanışı da buradan yapayım. Kahvaltımı, e, mutfağımı toparladım. Kahvaltımızı hazırladık. Ufak mini bir vlog olarak sizlere sundum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.